Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, lay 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 lay. Dillerde tekbir, Allahu Ekber, Allahu Ekber. <laughs> Evet arkadaşlar, bomba bir giriş yaptık. Hello hi, selamun aleyküm, neydir siz, ne var ne yok. Önüm arkam sağım solum savaş. Ortada kaldık kardeş. Biri bizi pandikleyecek ama dur bakalım kim pandikleyecek. Bunu niye söyledim onu da bilmiyorum. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Harika bir yayınla geldik. Çaylarınızı alın, içeceklerinizi, içkilerinizi alın arkadaşlar. Arkanıza yaslanın. Haberlerin tadını çıkartın.
Vatan, millet, bayrak, din.
Vatan, millet, din, bayrak.
Evet, camilerimizi kaybetmek istemiyoruz.
Camilerinizi kaybetmek istemiyorsunuz.
Hayır.
Nasıl ya? Camiler mi yıkılacak?
Tabii CHP gelirse camiler gidecek.
Kim yıkacak onu?
Cami CHP geldi mi yıkacaklar.
Olur mu ya?
Yıkacaklar, yıkacaklar.
Kim dedi onu sana? Kim dedi? Mesela Ulu Cami. Kaç yıllık Ulu Cami?
Kilise yapacaklar orayı CHP gelirse.
Yapma ya. En çok kiliseyi kim açtı?
Vallahi bilmiyorum.
Recep Tayyip Erdoğan Besmele'yi kiliseler açtı abla.
Ya onlara inanmayın, ben inanmıyorum.
Vallahi açtı bak.
Ya ben inanmıyorum, inanmayın. O yalandır onlar.
İnanmıyorsun. Abla en çok kilise AK Parti zamanında açıldı be.
İnanmıyorum. Yo yo işte camiler açıldı, camiler açıldı, camiler.
Onlarla Öyle mi diyorsun?
Tabii.
İnternet kullanıyor musun?
Cendere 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 cen. İran-İsrail savaşı başladı arkadaşlar. Aman tanrışko, ortalık karışıyor. Peki buradan bize giren ne? Bakalım pazartesi göreceğiz. Kimin de aşağı daha büyük pazartesi göreceğiz. Tabii arkadaşlar, sosyal medyaya düşen videolar, bombalar atılıyor. Bum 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 bum. Her tarafta ağlayan kadın sesleri. Videoların arkasına ağlayan kadın sesini montaj yapmışlar. Yalan mı gerçek mi belli değil. Birileri bir taraflara koşuyorlar. Bakıyoruz bir taraf diyor ki ola bunlar diyor İsrailliler diyor. Bakıyorum altta bizim süslü oley diye bağırıyor. Öbür taraftan birisi diyor ki olan diyor bunlar diyor İranlılar diyor. Öbür taraftan birileri oley diye bağırıyor. Oğlum siz salak mısınız lan? Oğlum bunlar insan insan. İnsanlar ölüyor. Ülkeleri yönetenler, katiller, hainler, kana doymayanlar, bunlar yüzünden insanlar ölüyor. Siz maalesef yani ülkeleri yöneten zalimlerle o ülkelerde yaşayan insanları, bu İsrail'de olabilir, İran'da olabilir, bu işte Filistin'de olabilir, başka bir ülkede olabilir, adını söyleyemediğim bir ülkede olabilir. Karıştırmayın. Arkadaşlar o ülkenin insanının arasında kötüler de vardır, iyiler de vardır.
İyilerle kötüleri birbirinden ayırt etmek zorundayız. Tabii sosyal medyada böyle videolar var. Savaş başladı. Şimdi önce savaş başladı. İran misilleme yaptı. Sözde insansız hava araçları gitti. Roket attılar. Bir şey oldu. Demir kubbeye değdi falan. Ya işte kimin attığı da belli değil. Bir taraf İran diyor. Bir taraf diyor ki yok İran değil başka birisi falan. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu konudaki yorumun nedir? İran işte İsrail savaşı nereye varır? Gidişatı yorumlar mısın? Olay hiç bilmiyorum. <laughs> Vallahi ben Hakan Ural değilim. Hakan Ural değilim. Ben nasıl yorumlayayım yani? Sonuçta adam İran-İsrail savaşını yorumluyor adam çıkmış. Haber globalde yanında da Çağlar Cilalar var, tamam mı? O da cilalıyor baba. <laughs> Ya
Gazze'de bir katliam var. Orada da biliyorsun bir anda o eğlence yerleri falan basıldı masıldı. Senin demir kubben var, o var, bu var. Bir anda bunlar nasıl girdi hiç kimse bak işin o kısımlarını kimse konuş.
Evet.
Şimdi bir akıl var, Çağlar var ama bildiğin kurguluyor oynuyor, kurguluyor oynuyor. Ne zaman çıkıyor biliyor musun gerçekler? 5-10 yıl sonra.
savaşı yorumluyor ya. Hakan Ural savaşı yorumluyor. Sufatına baktınız mı? Ele kıpkırmızı, ele kıpkırmızı. <laughs> İç aleminde Ekrem İmamoğlu'nun tabii o tutmayan tahmini vardı ya. Ya kardeşim sandığa gömeceğiz ya. La oğlum ben halkın arasından geliyorum. Surat şu an kıpkırmızı. Şimdi bir de şey yorumluyor. İran-İsrail savaşı'nın diyor ki <laughs> yahu diyor ya güzel bir kurgu var diyor. Birileri planlıyor diyor. Tamam mı? Biz bunu diyor ne zaman anlıyoruz? Bir 5-10 yıl sonra anlıyoruz diyor. Çağlar da böyle yapıyor. Yani, babacığım yani <laughs> ya bu adamın askere gidip gitmediği bile şüpheli yani. Kendisi gittim diyor da yani askere gidip gitmediği bile şüpheli ya. Ya siz bu adamı nasıl savaş yorumlatıyordunuz? Ben onu da anlamadım lan. Gerçekten ya. Neyini yorumlayacak lan bu adam savaş? Hani adam bir tanesi yazmış ya bu adamın tek vasfı Sibel Can'ın kocası olmak. Yani Sibel Can'ın kocası olma vasfı demek ki yani İran-İsrail savaşını yorumlamak için, analiz etmek için yeterli. Ya gerçekten yani. Kim abi bu adam yani? Neyine yorumluyor yani? Bak onun kadar bilgi birikimim olmadığı için ben yorumlayamıyorum. Bir şey diyemiyorum. Ha şunu söyleyebilirim. Mesela normalde piyasalarda şu an kapandı cuma günü piyasalar. Dolar Türkiye'de 32-30 civarı değil mi? Şimdi bu savaş muhabbeti patladı. Bir baktık abi internette işte X bir banka, bankanın adını vermeyeyim, 34'ten satıyor doları.
Almak istediğinde 34.60 küsürlerden satıyor doları. Bak şu an dolar cuma günü kapanmış 32'lerden. 34.60'lardan satıyor. Bozmak istersen de 31'den bozuyor. 34-31. Yani alırken 34 çektiriyor, bozarken 31 çektiriyor. Çok güzel. Daha piyasa açılmadan 34.60'lara gelmiş dolar. Niye? Savaştan dolayı. Pazartesi piyasaları açıldığında dolar kaç paradır? Sizin tahminlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu arada ben bir fırt çekeyim. Siz de bu arada tahminlerinizi yazın. Hem de yorum desteğiniz olmuş olur arkadaşlar. Tabii. Bu arada biz YouTube'dayız arkadaşlar. YouTube'da canlı yayınımız her akşam ortalama işte saat 21-21.30 civarı yayına giriyoruz. Haberiniz olsun. Demedi demeyin. Hepinizi bekliyorum. <laughs> Yazdınız mı yorum? Yazdınız mı? <laughs> Tamam. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, tahminlerinizi aldım. Ben bir şeyi söylemeyeyim. Sonra ne olur ne olmaz lan, mahkemelik oluruz. Yani ama <laughs> pandik geliyor. <laughs> Baba. Erzurumlu bir tane çocuk vardı ya, asansörde kalmış. Baba.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alo salon asansörde kaldık ya.
Baba.
Tamam sus. Tamam. Alo salon asansörde kaldık ya.
Baba.
Pazartesi sonumuz baba. Demedi demeyin. <laughs> Ya abi Allah aşkına ya. Oh. Efendim Diyarbakır'da senelerdir dövüş diyemedim. Diyarbakır'da senelerdir kavgalı olan iki aşiret arasında demişler ki ola barış yapalım, yeter artık, birbirimizi yedik bitirdik öldürdük. Habire birbirimizi öldürüyoruz, gelin barışak demişler kardeş. Tabi ailelerin büyükleri bir araya gelmişler. Araya artık muhtar mı girmiş, belediye başkanı mı kim girmişse kardeş, bu iki aileyi birleştirecekler, barıştıracaklar. Barış yemeğinde kavga çıkmış amına. Silahlar çekilmiş, herkes birbirini vurmuş. <laughs> Lan şu ortamda barış olur mu lan? Ülkede herkes gergin. Millet Starbucks'ı pompalı tüfekle tarıyor. Sen gitmişsin Diyarbakır gibi bir yerde iki kavgalı aileyi birleştirmeye çalışıyorsun. Böyle bir salaklık olabilir mi ya? Ya bırakın ne hali varsa görsün milletin ya. Herkese Allah akıl vermiş. Herkese Allah akıl vermiş. İnsan olarak yaşayamıyorlarsa, insan olarak bir bölgeyi, bir mahalleyi, bir evi paylaşamıyorlarsa siz bu insanları barıştırmak için bir araya gelmeyin. Bırakın birbirlerini yesinler. Kimseye acımak yok. Kimseye acımak yok.
Niye acıyacağız kardeşim? Onlar kendilerine acımıyorlar. İnsan olan insanca muamele yapar birbirine. Neyin kavgasıdır bu? Neyin kavgasıdır üç günlük dünya için? Tabii efendim Şebnem Bursalı AKP milletvekili Monaco'ya gitmiş, ıstakoz yemiş. Monaco'da ıstakoz yemiş kardeş. Bizim CHP'li milletvekili Oğuz Kağan Salıcı da <laughs> demiş ki hayırdır Şebnem Hanım, Monaco'da ıstakoz diyemedim. Fakirliğin gözü kör olsun. Hiç yemedik tabii. Hayır, la bu görgüsüzlüktür, şudur budur falan, fiyatı ne kadar? Bizim gençlerimiz Eminönü'nde balık ekmek yiyemiyor falan filan.
Ne diyordu Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş? Kalamar, karides, midye, istakoz haramdır. Şebnem Bursalı, istakozu dünyanın en zenginlerinin yat kulübünde yiyerek ve o resmi utanmadan paylaşarak artık sen bir haramzade oldun. Millet soğan ekmek yeriz, reisi yedirmeyiz derken, çöpten ekmek toplarken, pazarda sebze artıkları toplarken istakoz resmiyle fotoğraf verip paylaşıp zevk-ü sefa yapanlara haram zıkkım olsun. AKP'liler, işte sizin gerçek yüzünüz bu. Şebnem Bursalı gerçeği ortaya döktü. Siz yiyor, içiyor, sadece ve sadece kendinizi düşünüyorsunuz. Emekliler, işçiler, köylüler, esnaf, halk sizin umrunuzda değil. Adaletiniz batsın. Yazıklar olsun.
İyi de <laughs> bence mantıklı bir hareket yapmış. Ya dün bir abimiz gönderdi, İzmir Çeşme olması lazım bir restoranda. Yani iki kişi mi üç kişi mi? Yani ortalama işte bir yemek yemişler. Kaç kişilik yemek pek anlayamadım. Her şeyden ikişer ikişer istemişler ortaya. 10.300 TL para tutmuş. En çok para eden bir balık türü var. Adını söyleyemiyorum. 3000, 3600 mü 3800 mü ne? Bir de 70'lik rakı. 2600 lira. Bir o bir de o. Diğerleri zaten küçük küçük mezeler halinde geliyor. Ne olduğu da belli değil. Dolmalı molmalı şeyler. Soğanlı muanlı geçir gitsin. Zaten iki dubleden sonra herkes Leyla masaya ne getirdiğin de belli değil amına. Oo, yazabildiğin kadar yaz. Ben de olsam ben de gider Monaco'da yerim. Şebnem Bursalı'yı kınamıyorum. Kim bilir kaç para verdi diyecekler. Monaco ooo, bizim ülkemizden ucuz. Bizim ülkemizden ucuz. Orasını kabul edin kardeşim. Ki Şebnem Bursalı hanımefendi de Monaco gibi bir yer, Monaco Yat Kulübü. Oğlum Türkiye'de mülkiye'de bir yerde olur da rezil olursun lan. Millet bunu okuduğunda şey anladı. Ola ıstakoz yemek için Monaco'ya gitmiş anladı, <laughs> tamam mı? Türkiye'de mülkiye'de olur da rezil oluruz anasını satayım. Bu millet der ki ola bunlar da tam cahalmış, görgüsüzmüş. <laughs> Efendim <laughs> Yunanistan'ın eski Maliye Bakanı. Öyle tuhaf ismi var, aklım tutamadım la. Neyse salla gitsin. Gitmiş Almanya'ya. Salakana Almanya'ya gitmiş. Almanya'da Filistin'e destek olmak için açıklama yapıyor. Adamı susturmuşlar. Kalk demişler cehennem ol git kendi ülkene. Kendi ülkene ne fışkı diyorsan dit. Adamı çıldırtma, gelip benim ülkemde ortalığı karıştırma. Şimdi İran-İsrail savaşı bir tarafta Almanya Yunanlı eski Maliye Bakanı'na sus demiş. Onlar da oradan dövüşseler kardeş. O dört bir yanımızda savaş var ha. Vallahi. Ey Allah'tan başımızda reis var. Reis olmasaydı var ya o surumuz korduyum ha. <laughs> Baba. <laughs> Lan buna niye gülüyorum ya? <laughs> Baba diyor. <laughs> Aşk boştur. Parasız erkek loştur. Ya da onun gibi bir şey.
Ey Allah'ın sevdiği kulu! Sen artık dünyada kalmayacak kadar temiz ve mübarek. Onun için ahirete gelme zamanın yaklaştı. 2 gün sonra, Cuma günü saat 4'e 10 kala ahirete uçacak. Uyanınca bu seyahat için hazırlıklarına başla.
Melek Hanım, ben kolay kolay hazırlanamam. Bavullarımı hazırlamam yalnız 20 sene sürer.
Hazırlanırsın. Allah sevgili kullarını çabuk çağırır.
Ya sevmediği kullarını ne yapar? Ben eziyet çekmeye bayılırım.
Efendim AK Parti ve Yeniden Refah Partisi arasında kavga her geçen gün büyüyor. Erdoğan'ın baş danışmanlarından Oktay Saral olması lazım. Efendim sosyal medyada bir troll Fatih Erbakan'ın fotoğrafını paylaşıyor ve bu adam yüzünden Üsküdar'da bira içilecek, içki içilecek diyor. Üsküdar sahilde bu yani AK Parti varken içki içilmiyormuş da o kadar dar dinlilermiş. Artık CHP'ye geçtiği için AKP'nin kalesi rahat bir şekilde içki içilebilecek. Size bir şey diyeyim mi? Aramızda kalsın. Bırakın içki içmeyi. Üsküdar'ın tam ortasına, <laughs> iki caminin arasına böyle bir büyük bir genel ev. Nasıl olur? <laughs> Bunlar var ya, kaptan gitmezse neyim bak. Bunlar kaptan gitmezse ne? Ulan ülkenin tamamı genel eve dönmüş lan. <laughs> Yavrum bunu ciddiye alır bazı salaklar da.
Önceden gene bir yerdeydi. Belli başlı yerlerdeydi. Herkes oraları biliyordu. Şimdi kimin nerede ne yaptığı belli değil. Yani ülkeyi o hale getirdiniz. Her apartmanda bir iki tane olur hale geldi. Yani bu mu çok güzeldi? Bu mu istediğiniz Türkiye'ydi? He, bu mu? Bu mu? Ey yavrum ey. Neyse tabii bu Oktay Saral'ındır. Erdoğan'ın danışmanı, o da almış. Bunu paylaşıyor. Diyor ki iplerin kimin elinde diyor Fatih Erbakan'a. İplerin kimin eline geçti de dön bak neler yaptın hani. Yani gittiğin yolun sonucunda kimleri memnun ettin, kimleri mutlu ettin falan filan. Dönüp Oktay Bey'e şu soruyu sormamız lazım. Fatih Erbakan'ı meclise siz soktunuz. Fatih Erbakan sizin sayenizde, AKP'nin sayesinde meclise girerken ipleri sizin elinizdeydi demek ki. Hı? Şimdi niye peki iplerini bıraktınız? Niye bıraktınız? Neden Fatih Erbakan'ın böyle bir hamle yapmasına müsaade ettiniz? Hiç cesaret edip hani önünde eğildiğin, böyle tir tir titrediğin onu gördüğünde reisine sordun mu? Ya reis iki belediye verseydik de şu adamlar gitmeseydi dedin mi? Aslında sen de şunun farkındasın. Olay Fatih Erbakan'lık bir olay değil. Olay yeniden Refah Partilik bir olay değil. Olay sizsiniz. Halk sizden bıktı. Korku duvarları yıkıldı. Anladın? Korku duvarları yıkıldı artık. Halk artık sizi istemiyor. Sizin pisliklerinizi gördü. Sizin zevk-ü sefa içerisinde yaşadığınızı gördü. Tamam? Sizin o AKP'li trollerin sosyal medyada lüks arabalarını paylaşması, halka CHP'yi seçti diye, AKP'yi sandığa gömdü diye bize ne lan, bizim keyfimiz yerinde, BMW'ler, Audi'ler, Mercedes'ler, bunları paylaşıp halka bakın bakın biz zaten 20 yılda köşeyi döndük demesi. Bunların hepsi bir kenara yazıldı yavrum. Bunların hepsi bir kenara yazıldı. Önümüzdeki seçimlerde de bunlar kullanılacak. Halkın önüne bir bir getirilecek. Siz hiç merak etmeyin. Şimdi siz belediyeleri kaybettiniz. Bunların korkusu ne, bu trollerin korkusu? Kardeşim belediyeler gitti, bizi nasıl besleyecekler? Bizi nasıl? Erdoğan bizi beslemek istemezse biz ne yapacağız? Korku bu. Şimdi bir taraftan partiye sallayamıyor. Çünkü dünkü videomuzda da söyledim. O parti sayesinde birilerine küfür etmiş, para almış. Tamam mı? O arabalara binmiş. Kim bilir o arabalar kimin arabaları? Kimin malına mülküne çöktüler? Onları dahi bilmiyoruz. Tamam mı? Bunların hepsi elimden alınır, cezaevine atılırım, sürüm sürüm süründürülürüm diye korkudan susmak zorundalar. Ama bir taraftan da o kin ve nefretleri içlerini yiyor böyle, kemiriyor. İstediği kadar kemirsin, hiç problem yok. Birbirinizi yiyin, inşallah birbirinize düşün. Yeniden Refah Partisi de cevap vermiş. Bunun tek sorumlusu var sizsiniz. Tek suçlu var sizsiniz. Bizim suçumuz yok. Dön bir bak bakalım. Başarısızlığın sebebi ne? Halk sizden bıktı artık. Halk sizi istemiyor.
Verilmesi gereken en büyük cevap bu. Halk sizden bıktı, halk sizi istemiyor. Dikkat ederseniz mesela genelde takipçilerimizle Instagram üzerinden falan konuşuyoruz. İşte şikayet ediyorlar. Diyorlar ki ya belediyeleri kazandık, bu ne ya, bir huzur yok, mutluluk yok. Belediyelerin hali ne böyle, her yer perişan. Aslında belediyeleri biz kazandık mı? Acaba bize verdiler mi? Burası çok önemli arkadaşlar. Çünkü öyle bir sistem, hiç içmeden geri koyuyorum dur. Adamlar öyle bir sistem kurmuşlar ki. Şimdi normalde arkadaşlar genel seçim olsa ben sonucun böyle olacağına inanmıyorum. Halk oy verir vermez o muhabbetten dolayı değil ha. Zaten bir program var ve bu program üzerinden, bu çark üzerinden her şey işliyor. Şimdi belediyeleri zaten batırmışlar. Herkes her şeyin farkında. Şimdi bu batık belediyelerin bir şekilde düzelmesi lazım. Ama ne Erdoğan ne de Erdoğan'ın o koltuğa oturtturduğu adamlar belediyeleri düzeltemiyor. Aslında bir nevi belediyeleri kontrol edemiyorlar. Kontrolden çıktı her şey. Her şey kontrolden çıktığı için Erdoğan'ın bir bahane bulup bu para musluğunu kesmesi gerekiyordu. Bir nevi nimet oldu bu. Şimdi bütün para musluğunu kesecek. Belediyelere para vermeyecek. Para aktarmayacak. Çünkü Erdoğan bunun hesabını sorar. Erdoğan gibi liderler bunun hesabını sorarlar. Şimdi 4 sene sonra veya 2 sene sonra sandığı milletin önüne getirip genel seçimde bakın bizi cezalandırdınız, bunlara oy verdiniz, bunlar size hizmet edemiyor diyecek. Diyecek bunu. Bunu demek için de belediyelerin normalde alması gereken parayı vermeyecek belediyelere. Bu benim düşüncem. Doğrudur değildir bilmiyorum. Sonra ne olacak abi? Bak, belediyeler hizmet yapamayacaklar. Hizmet yapamadıkları zaman bu sefer siz diyeceksiniz ki ya verdik ama hizmet yapamadılar. Gene eskisi iyiymiş. Genel seçimde gidip Erdoğan'a oy vereceksiniz. Şimdi burada belediyelerin, CHP'li belediyelerin yapması gereken şeyler şu. Yok efendim AKP'lidir, yok biz CHP'liyiz, hepimiz kardeşiz muhabbetini kes. Ne kadar fazla eleman varsa hepsini at. Gözünün yaşına dahi bakma. Allah yarattı deme, at gitsin. İşten çıkartıyorsun. İşten çıkartıyorsun. Yerlerine de kendi elemanlarını almıyorsun. Tamam. Böyle böyle kasayı bir şekilde hani kafa kafaya götürüyorsun. Kafa kafaya götürüyorsun. Yoksa diğer türlü sizin bu belediyeleri almanızın hiçbir önemi yok. Madem reis sizi cezalandırıyor, tabii ki belediye başkanları da ne yapıyorlar arkadaşlar? Seçim gelmeden, kaybetmeden önce fazladan fazladan eleman alıp belediyeyi zarara uğratıyorlar. Yapmanız gereken nedir arkadaşlar? Hepsini kesiyorsun. Hepsini gönder. Gönder. Kov. Kov gitsin, acıma. Yerlerine kimseyi alma.
Kimseyi alma. Sen sadece hizmet et ve AKP'den yani Erdoğan'dan, devletten para gelmediğinde de bangır bangır bağırın, çıkın sosyal medyaya video çekin. Videolarınızı paylaşın, biz de paylaşalım. Bize hak ettiğimiz belediyenin parasını vermiyor bu devlet deyin. Halk bunu bilsin. Tamam mı? Halkın gözüne gözüne bunu sokun. Anladınız mı arkadaşlar? Bu olmadan olmaz. Bunu söylüyorum. Bunun farkına varın. Bir an önce bazı şeyleri yoluna sokmamız gerekiyor. Yoksa diğer türlü 2 sene sonra, 3 sene sonra Erdoğan sandığı koyacak ve diyecek ki bakın İmamoğlu'na ya Ankara'yı, İzmir'i, İstanbul'u kaybetti. Ya kesti para musluğunu, vermiyor parayı. Ya bir imza attıracak millete hizmet etmek için o imzayı aylarca atmadı ya. Mehmet Şimşek geldi de imza attı ya. Bunu ne çabuk unuttunuz ya. Metrobüs alınacak, Mehmet Şimşek geldi de imza attı. Bir taraftan imza atmıyor. Metrobüs, yeni metrobüs alınsın. Bu metrobüsler ölmüş, bu İETT'ler ölmüş. Yenileri alınsın diye. Diğer taraftan da trolleri arıza yapan metrobüsleri çekip bakın Ekrem'li İstanbul diyor. At imzayı, ver parayı, alsın adamlar. Yani birazcık mantıklı olmamız lazım arkadaşlar. İstanbul'da Ekrem'e bunu yapan Türkiye genelinde diğer belediyelere, CHP'nin, DEM Parti'nin, Yeniden Refah'ın belediyelerine neler neler yaparlar. Onun için dikkatli olmamız lazım. Düşündürücü. Efendim kulis bilgisi, kulis bilgisi aramızda kalsın, kimseye söylemeyin. Mehmet Şimşek'e sormuşlar, demişler ki Mehmet Şimşek demişler, niye demişler emekliye zam yapmadınız demişler. Bak seçimi kaybettik demişler sizin yüzünüzden. Mehmet Şimşek de demiş ki eğer biz emekliye zam yapmış olsaydık gidip yurt dışından %50 faizle borçlanmak zorunda kalacaktık. Bu ne demek biliyor musunuz demiş. Ne demek? Gelecek nesillerin de demiş geleceği ipotek altına alınması demek. Buna müsaade edemezdik. Wow! Memom! Sen gelecek nesilleri mi düşünüyorsun Memom? Ha? <laughs> Madem gelecek nesilleri düşünüyorsun, Kemal Kılıçdaroğlu'nun beşli çete dediği, Erdoğan'ın iş adamları, bunların niye vergilerini siliyorsun Memo? Veya silinmesine niye mi müsaade ediyorsun Memo? Hı? Demezler mi adama? Demezler. Niye derlerse siz o adamı Silivri'ye atarsınız, sürüm sürüm süründürürsünüz değil mi Memo? Değil mi? Değil mi? Ya gelecek nesilleri düşünüyormuş. Mercedesler, Audi'ler alınırken çerez parası, ya çerez parası ne ki? Ha? Git sosyal medyadaki falcılara, büyücülere Ceza kes. Niye? Ülke olarak paraya sıkıştık. Tabii. Paraya sıkışmışız. Büyücülere, falcılara ceza kesiyorlar. <laughs> Sebebi de neymiş? Efendim 24 saatte sevgili bağlama, 24 saatte sevgiliden ayırma, 24 saatte erkekliğinden ayırma, cukkulunu bağlama, idrar torbasını bağlama, bilmem ne bilmem ne, tuhaf tuhaf şeyli, ne derler ona? Bir dakika. Günahsız aşık etme falan. Böyle falcı malcı şeyleri varmış. Bunlara basmışlar cezayı. Bu nereden aklıma geldiyse bilmiyorum. Ya var mı öyle şeyler gerçekten? Allah Allah. Bu konularda çok acemi kaldık ya. Cahilız. İlgilenmemiz lazım ya. 24 saatte sevgili bağlama falan. Allah Allah. Çok ilginç. Bizim Diyanet İşleri Başkanı gitmiş Sakarya'da belediye başkanlarıyla görüşmüş. Onları ziyaret etmiş. Tabii ki muhalefet de tepki gösteriyor. Ya kardeşim sen Diyanet İşleri Başkanısın, niye sadece AK Partilileri <laughs> ziyaret ediyorsun diye. AKP'nin Diyanet İşleri Başkanı. Tamam mı? Ondan dolayı. Sakarya'da mıydı? Neredeydi la? Bir lokantada mıydı? Eşek etiyle at eti bulunmuş. Ha, belki de onu şeye gitmiştir. Kontrole gitmiştir. Belli mi olur? <laughs> Belli mi olur? Belli mi olur? Belli mi olur? Belli mi olmaz? <laughs> Bilmiyorum yani. Olur mu olur. Sakarya'daki at eti eşek eti bir şey değil arkadaşlar. Yani siz köpek eti yedirmediklerine dua edin. Yani biraz iğrenç, pis biliyorum ama ya ülke o kadar zor durumda ki siz de farkında değilsiniz. Yediğiniz ciğerlere miyerlere de dikkat edin. Yani bilmediğiniz yerlerden gidip yemeyin arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bu arada tabii ki Murat oğlu muydu neydi? Bu et sıkıntısıyla ilgili konuşmuş. İşte 3 dolara yurt dışından eti alıyoruz. 500 liraya kakalıyoruz. Yani 90 TL'ye bize gelen eti 90 TL'ye, kilosu galiba 90 liraya geliyor yurt dışından. 550-600 liraya satıyoruz etin kilosunu. Düşün, 90 liraya aldığın eti 500 TL'ye satıyorsun. Sen o ülkede hayvancılığın gelişmesini ister misin? Hı? Eti 90 liraya alıp yurt dışına içeriye 500 TL'ye satan zihniyet, kanser ilacını 500 TL'ye alıp 23.000 TL'ye satan zihniyet, yani baklagilleri, maklagilleri, pirinci, nohutu, mahutu, bu tarz şeyleri kaç paraya alıyordur? Bize kaç paraya sokuyordur? Tahminlerinizi yoruma bekliyorum arkadaşlar.
Konu niye buraya geldi bilmiyorum. Ne bileyim. Bu arada Mehmet Emin Yıldırım Hoca da İsrail'le ilgili şey demiş. Ya demiş İsrail'le demiş ticareti keseceksin demiş. Kısıtlamayacaksın kardeşim. Bir tek İsrail'e gemi gidecekse o gemide biz de olacağız ve İsrail'e gideceğiz. İsrail'i yok edeceğiz. Millet de Allahu Ekber diye bağırmış. He, böyle. Vermiş gazı, vermiş. Ya hocam sakin ol. Ya hocam sakin ol ya. Ya sen Mavi Marmara'dan ders almadın mı ya? He? Ulan Mavi Marmara'yı gönderdi. 20 milyonu alınca dönüp demedi mi kardeşim? Bana mı sordunuz la giderken? Ya bana mı sordunuz la giderken diyen adamın ülkesinde sen kalkmışsın, gideceğiz İsrail yok edeceğiz. Ve gideceksin oraya osuruğunu kördüğüm edecek. Ondan sonra diyeceksin ki ola ben öldüm. Reis bizi kurtar. Ölmek bir şey de değil. Bir de şimdi adamlar eline esir düşeceksiniz. Bir de sizin karşılığınızda para mara dolar molar bir şey isteyecekler, o da yok. Ne verek kardeş? Yani <laughs> ne vereceğiz? AKP'li trolleri veririz. He. Bunları alın onları verin. <laughs> Aslında mantıklı da. <laughs> Olabilir o. Nereden aklıma geldi bu? Tövbe tövbe.
Kastamonu Taşköprü sarımsak geldi. Kastamonu'dan kışlık sarımsak geldi. Kilo 7 lira. Yemeğine, cacığına, turşuna. Kastamonu'dan sarımsak geldi.